Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars bölümüyle sizlerleyim. Bakalım bugün bir savaş atacağız. Yargı dağıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Nasıl bitecek, nasıl bitecek göreceğiz bakalım. Şimdi şuna bir başla diyelim. 33. sezon ödüllerini otomatik olarak toplandı diyor. 100 tane şu kuru kafadan vermiş bize. Şuradan da şunları alalım abi. 5. seviyeye yükseldik. Savaşçı yükseltildi diyor. Yeni rozet diyor. Onun da 22 saati falanı fişmanı kalmış. Şimdi bunu aç diyor. El Primo hemen açılsın mı diyor. 11 tane yeşil bir şey diyor. Hiç gerek yok abi. Şurada çarpı var, hemen kendimin altında kalmış. Onu alalım. Tamam mı? Dükkanda ücretsiz bir şeyler varmış. Neler varmış hemen bakalım abi. Ücretsiz kısmı nerede bunun? Şimdi hemen ücretli kısmına giriş yaptık ama buradan nereden çıkacağız? 60 falan pişman cart curt bir şeyler diyor. Günlük hediye diyor. Yeni diyor. Buradan kafa mafa bir şeyler al diyor. Koleksiyonlara git diyor. Katalog. Yine aynı yere gittik abi. Kostümler, kaynaklar falanlar, fişmanlar, teklifler, her şey ortada. Abi biz ne yapacağız? Biz bir tane savaş atacağız. Görevler açıldı diyor. Neredeymiş abi hemen görevler? Şuradaymış. Gerçi görevlere gün saat varmış. Saatleri tamamladıktan sonra saldıracağız. Eğer benden oynamak isterseniz arkadaşlar şu şekilde nickname falan pişman her şey burada. İstek atıp davet atıp beraber oynayabiliriz. Ben nasıl olur nasıl biter bilmiyorum arkadaşlar. Bana destek olabilirsiniz. Yardımcı olabilirsiniz. Şuradan 500'de şu gelmiş herhalde. Şunu da bir açalım abi. Temizinden alalım. Bak yeni bir şey gelmiş, görüyor musun? Burada da altın bilet gibi bir şey var. Şuradan hemen bir oyna diyelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir oynayalım. Şu neydi bu? Kenny miydi? Kenny ile bir saldırı yapalım abi. Hesaplaşma diyor. Bakalım gerçi kimler falan varmış. Benden bir tane daha varmış. Tamam. Alırız abi. Temizinden bak izle gör. Yargı modon. Şuraya hemen atalım abi. Lan ula ula ula. Canımız çok az kaldı. Vurmasın bana. Vurursa ölürüm. Vurursa ölürüm. Abi ben çok aşırı şey yapıyorum ya. Niye öyle bir şey yapıyorum? Devam diyelim abi tekrardan. Eve döneceğim, bunu değiştireceğim ya. Çıkış diyelim. Bu arkadaşı değiştiriyoruz abi. İsmi neydi unuttum ama. İzin vermeyelim bize. Niye bildirim gönderiyor? Anlamadım. Şimdi savaşçılar. Savaşçılardan Nita aynen. Shelly ile devam edelim. Shelly bunun bir tüyosunu aldım. Uzaktan iyi vuruyormuş arkadaşlar. Uzak yok, yakından iyi vuruyormuş. Yakından bundan yargı dağıtacağız. Yargı modon açık şimdi. Hesaplaşma diyelim. Abi güzel de şeyler varmış ha. Kostümlüler, mostümlüler abi. Bakalım nasıl olacak. Hızlı gitmiyor ya bu. Nasıl hızlı gidiyor arkadaşlar? Bilen var mı?
Şuradan abi sıvışalım, şu paraları bir toplayalım. Gel gel kardeşim, paracıkları gelsin abi. Gelsin abi, şuradan hemen yargı modunu açalım, tamam mı? Şurayı bir temizleyelim. Paraları alamadık. Paraları alsaydık güzeldi. Hop şuradan bir şundan vur abi, vur abi, vur abi. Şunu oh 10 numara, 2 kişiyi öldürdük. 3 savaşçı kaldı arkadaşlar. Biraz uzaktan takılalım. Uzaktan takılalım ki şeyimiz, canımız biraz fullensin. Bak bak şuraya kaçtı, bak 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 bak. Bak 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 lan oğlum sen kimsin lan? Abi aynı anda öldü. Vallahi aynı anda öldü ha. Ben nasıl yenildim abi? Aynı anda ölmedim abi. Gördünüz siz de aynı anda öldü. Ben bunu saymam ya. Vallahi saymam. Tekrar oyna diyelim. Cherry'yi beğendim ya. Cherry miydi bunun ismi? Beğendim. Güzel saldırı yapılıyor. Aynen. Yakından güzel yargı dağıtabiliyor ama az önceki bizim de. Harbi diyorum bizim de. Adam bize şey yaptı ya. Oyun bize vermedi abi. Haksızlık. Herkes şu ortaya gidiyor. İnternette sıkıntı var arkadaşlar. Maalesef. Şuradan hemen bir şunun özelliğini vuramadık. Lan oğlum öleceksin. Kaç kaç. Biraz canını toparla şuralarda. Gir şuradan abi. Bak bak nasıl vuruyor, bak bak. Canı fullleyelim abi. Tamam mı? Lan niye gitmiyorsun? İnternet sıkıntılı arkadaşlar. Şu eli atalım, kapatalım. İnternet bizden can istiyor. Şurada bize ateş eden vardı. Nereye kayboldu? Şimdi internetimize sıkıntılı. Yatmayalım. 3 savaşçı kaldı. 3 savaşçıyı da almaya çalışacağız. Bakalım. Bu internette neyi alıyorsun abi sen? Bak onlar da buradaymış. Bak görüyor musun bak. Bak bak. Şuradan şuna bir atalım abi. İnternetten kaynaklı arkadaşlar. Benlik bir şey yok. Harbi diyorum internetten kaynaklı. Bu sefer yine ikinci bitirdik. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Çıkış diyelim. Bugünlük bu video bu kadar olsun abi. Başka zaman yine devam ederiz. Yükseltme şansı diyor. Bakalım ne gelecek destansıdan. Artı 200 para geldi. Dükkana bir girelim bakalım. Yükseltilecek bir şey var mı? Şuraya bakalım. Buradan bir şey geldi. Şunu da alalım abi. Hızlı bir şekilde. Ender'den ne geldi? Artı 50 altın. Şu adımları bir takip edelim bakalım ya.
Alsana be kardeşim. El Primo açıldı. Haydi diyelim. Yeni bir süper ender savaşçı açılıyor. <coughs> Jesse açıldı. İyi mi kötü mü bilemedim. Bilenler yoruma yazsın. Haydi diyor. Lan oğlum savaşmayacağım ya. Şuradan yine bir şey geldi. Elmas geldi. Yeni etkinlik diyor. Bir şeyler bir şeyler açıldı arkadaşlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı, ben video dışında bunun devamını gerçekleştiririm. Video daha fazla uzun olup sizlerin canını sıkmak istemiyorum. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.